ULUTEK Makine ve Elektronik, matbaa sektöründeki bilgi, birikim ve tecrübesi sayesinde ortaya çıkan ihtiyaçları projelendirerek karton ayıklama makinesi projesini geliştirdi. Karton ayıklama makinesinin birçok avantajı var. İşçi masrafını ve zaman kaybını azaltabilir, kartonun kalitesini bozmadan düzgün kesimler yapabilirsiniz. Makinemiz yüksek performanslı ve güvenlik pnömatik motorla hatasız çalışan korumalı tetik mekanizmasına sahiptir. üç noktadan kılavuzlu kasnak sistemi ile yüksek hızlarda azaltılmış sürtünme sağlanabiliyor. Sert alaşımlı zincir yapısı sayesinde yüksek hızlarda çalışma imkanı, uzun servis ömrü sağlıyor. Tek anahtarlı regülatör sistemi cihazın kolay kurulumunu sağlıyor. Egzozlu kuyruk yapısı hava kaynaklı kirlenmeyi önlüyor. Atık kağıt kesiminde de el emeğine göre on kat hızlı iş yapabilme kabiliyeti kazandırıyor. Kompakt yapısıyla kolay kullanım imkanı sağlıyor ve çalışanı çok yormuyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi ise ürün üzerindeki oluşabilecek hasarı azaltarak daha kaliteli üretim sağlayabiliyor. Hem zamandan tasarruf edecek hem de ürünlerinizin kalitesini daima koruyacaksınız. Bünyemizde üretimini yaptığımız makine Türk Patent Enstitüsü tarafından şirketimize belgelendirilmiştir. Sipariş vermek için internet adresimizi ziyaret edebilir, irtibat numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.